Bu ne lan? Bu ne? Oğlum girdap. Lan efsane drop'un şeyi acaba? Hadi bakalım efsane drop'a gideceğiz. Çok güzelmiş lan bu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de Ninja modunda birinci olacağız. İki kez oynayabilirim. Bilmiyorum kaç kez oynadım. Koyunca kaç kez birinci olduğumu göreceksiniz. Ve bir videoda epey bir şey yapacağım. Elimden kaldığı kadar konuşmayı sizden dert hasımı konuşmaya çalışacağım. Ne yapıyorsunuz diye. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bu gecenin köründe video çekiyorum. Kaç saat bakalım hemen. 23.44. Gecenin körü değil de ben bunu editleyeceğim. 2 olacak o. Gideceğim bir de diğer videoyu da editleyeceğim. O yüzden bir abone like'ınızı eksik unutmayın. Ve 300 like'da bunun devamını çekeceğim. Zaten her türlü çekeceğim. Yani abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sağ üst butonundan Tugay Game'e ve kafasıyla like atmayı unutmayın. Tugay Game'e de abone olun lütfen. Çünkü onu da yeni açtık. O da PUBG kanalımız, orada PUBG'ler gelecek. Şu anda bu videoyu Tugay Game'den izliyorsan like at. Tugay TV'den izliyorsan like at, abone ol. Tugay Game'e de buradan gidersin işte. Anladın mı? Kafa Seyir'de babam çekti. Onu da çok güzel yaptı sağ olsun. Şimdi ben şu Erangel maçını ayarlayayım. Bu maçta görüşürüz uçakta. Oo. Bellingham. Deniz. Şuraya atlayacağız şuralarda. Direkt school atlıyoruz. Oo. Oo. Ölürüm ben orada ya. Ben gitmeyeceğim oraya. Ye mi? Saç stilim nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bok gibi diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Biraz şakacıyım. Uf uf uf. Bugün de video çektik. 5 top bardak atma. Onun buradan spoilerını vereyim. Ama erkenden izlemek istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü abone olup bildirim açtığınızda o kendi kendine size bildirim olarak geliyor. Şimdi şu school'a atlayalım. Geçen bug oluştu arkadaşlar PUBG'de. Şey oldu. Gitti. Ben uçakta kalayım dedim. Bir sohbet ediyordum arkadaşımla telefondan. Gitti şey yaptı. Beni uçakta bug'a soktu. Uçakta kaldım. Öldüm. Şeye kadar gitti. Oyun dışında ben şöyle göstereyim. Şimdi bizim şu uçak gidiyor ya şuradan. Beni te şuralara falan götürdü. Sonra oradan dışarı çıktı, öldüm. Boşu boşuna 80. falan oldum ya.
Anam anam, ben nereye gittim? Vazo gelmişim oğlum. Sukula geleceğim diye. Çatıya atlayalım diyeceğim. Buradan çatıya yetişmez mi ki? Yetişmez. Yetişse bile öldürür ki şu bizi. Hızlıca inelim ya. Şu eve. Biraz kameraya bakamayacağım çünkü telefonla oynuyorum. Orada bilgisayardan oynasam bakar ananı. Sen beklesene. Sen bir gelsene şimdi. Birazcık kötü oynayan bir arkadaş. Ölüyordum ama olsun be. Acilen kolsuz herifsin sen var ya. Ne? İki kişilermiş. Şimdi gidip akıllarını alalım. Hayır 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 ya, atma beni buraya. Daha yeni başladım ama ben. Aa, Victor pusu. <laughs> Canlanma noktası 0. Bölgedeki oyuncu sayısı 1. Vay anam. Neresi neresi neresi? Nereye gitti? Şey nereye gitti? Aslında 7 dakika var. Birazcık not yapabiliriz. Şöyle doğru giden. Giderken az loot yapalım. Thompson'ı alalım. Thompson'ın işimize yarar. Şuraya da girelim be. Nasıl olsa daha vaktimiz var. Ben Uzi'yi çok fazla sevmiyorum ya. O yüzden Uzi. Aha. Dur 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 dur. Hadi gidelim, hadi gidelim. Tamam, hadi çıkalım buradan. Çok güzel oldu bak aslında bu. İki silahımız oldu. Az önce zaten ölecektik. Sukula atlayacağım ben tekrar ya. <laughs> Belam istiyorum. Aa dur lan, ben de oyunun seslerini açmayı unuttum. Çok sessiz oldu diyordum. O kadar açmayayım da. Toki ve saldırı pusu. Toki'yi direkt çatı atlarsak çok iyi olur.
Tam şu evin çatıya. Dur be kardeşim, dur be kardeşim. Bir dur be. Şurada. Vallahi kör oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadar basit ya. Ver şunu şuraya. Fincan kahve. Hayırdır lan sana? Ben sana sık dedim mi? Adama. He, hayırdır lan? Bay bay. Şuradakini de yakalarsam. Niye de bunu açılmadı? Uf. Al en iyi vuruş arkadaşım. Neyse ondan hiç uğraşamam şimdi. Şuna kim sıkıyor lan? Sal lan benim öldürdüğüm adamı. Puşta bak ya. Ya sen çıkmayacaksın mı? Hadi aşağı inelim. İnternet. Sen ne alaka kardeş?
Güzel oldu. Bizonun mermisi az kaldı. Bizonu değiştirmek zorundayım. Niye? Al. Yanlış silah aldım. Fincan kahvem. Aha. Hadi bakayım yat aşağı. Arabistan'a yallah. Lobi. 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 Yallah lobi. Yallah lobi. Evet seni.
I got supplies.
Aa, işte bu kadar. Toki baskın dedim mi böyle olur. Adamın normalde. Yeter! Gelsene. Bunlar takım. Şimdi. Ya gel ya. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Dur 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 dur. Dinle. Aa, yukarıda la. Bu bir. Diğeri yukarıda. Hemen yavaş. Bekleyerek çık. Tamam. Aşağıda adam var. İşte bu kadar be. Bunlardan benim yardım kiti bulmam lazım. Gel lan buraya. Eşek herif. Okulu karıştırdım be. Bunda yok ya. Bunda da... Hı.
Avuk oynayamayacağım, ben avuk sevmem. Kınamayın beni lütfen. <laughs> Şuraya çıkalım da öyle yapalım. Çok iyi oldu. Çok güzel biz. Şu anda çok güzel bebek gibi lootumuz var. Şuraya bakalım az. Çok güzel kostüm bu arada. Ben buradan short videosu çıkardım bile. Uf, tam alanın ortası bebek gibi. Tek sıkıntım şu dağdan gelen bir tane puşt. Bir vekt atar. Ölür. Da sevinmek istemiyorum o yüzden. Oyda. Bu ne şimdi? Bir bakalım bakalım ya etrafı bulur musunlar? Anam. Allah. Bunlar kaç takım ya? O zaman bay bay.
Benim şu karşı binaya gidip gelmem lazım. Oradan kit almam lazım. Ölüyorum. Kalbim tik tik atıyor. Tık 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 tık. Tik tik değil de. Tık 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 tık. Anladım. Adamlar var ya ne sövmüşlerdir bana. Özür dilerim bu arada. SLF. Bulduk baba bulduk işte bu kadar basit. Tamam. Yapma. Ciddi misin? SLR'ı orada bıraktım değil mi ya? Neyse kalsın. Bir şey olmaz. Bu ne? Ne oluyor lan? PUBG Mobile girdapı buldum. Efsane de o. Oraya gidelim mi? Arkadaşlar ne olmuş şuna? O öyle değildi. Animasyona bak. Bebek gibi. Buradan oraya gidersek bizi keserler. O yüzden gitmeye gerek yok. Çok iyi. Çok iyiydi. Yavaştan kaçalım biz de Tokilerden ya. Ama bir anda birisi bize bekle atarsa. Aracı al gidelim. Aracı al gidelim. Şu efsane doğru.
Kapak fotoğrafı çıkar. Vallahi çıkar. Gidelim bulalım şunu. Aman aman aman. Şşş. Sakin. Evet arkadaşlar, efsane drop'u buldum. Hemen şuradan ekran görüntüsünü almam lazım. Şöyle alalım. <laughs> Çok iyi. Ama içinden çıkana bak. Ya şeyim vardı sanki, efsanevi setim vardı. Ben almadım ya.
Paramı geri istiyorum.
Bu burada kalsın. Biz böyle devam edelim. Böyle çok iyiyiz şu anda. Bu durumda gidersek çok iyiyiz. Efsane drop'u gördünüz, çok iyiydi. Gelişini gördünüz. Acayip iyiydi. Şimşekler falan çaka çaka indi. Aha, bize sıkıyor bu. Yok, bize sıkmıyormuş. Bize sıkamaz. Onda o cesaret yok. Yok da yine de ben şöyle şuraya evin çatısına çıkayım. Gel bakayım abi sen gel. Tamam. İçeri. Diğeri geldi.
Çok iyi. İkisi gitti. Yatın lan. Yatın lan aşağı. Aldıkları silahlar. Yıl olmuş. Dinle. Geldi. Bu bir. Diğeri nerede? Göster lan nasıl adam sen kendini. O buradan şuraya sıktı. Değil mi? Bu da birisi. O zaman. Allah. Göçe. Ben bir geçtim. Şöyle, şöyle. Şu evin çatısına çıkabilsem çok iyi. Allah. Ne? Ne? O yerde sürünüyor muymuş? Ben onu baygın sandım. Neyse arkadaşlar. Dördüncü olduk. Adamlar zaten ekipti yani. O yüzden. Aa, ekip değilmiş. İki kişi. 2, 2, 2, o. 2, 3 ekip vardı. Bir tanesi bendim. Yenildim. Dördüncü oldum. Bu videoluk bu kadardı işte arkadaşlar. Dördüncü oldum. Efsane drop'u gördünüz. Çok bebek gibi. Çok güzeldi yani. Görseniz. Ve gördünüz zaten. Ben size orayı başta koyacağım intro şeklinde. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağ üstte videolarımız var. Görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın. Hoşçakalın. Bye.